Arkadaşlar merhabalar. Evet, Survivor İstanbul'da yarı finali şu anda gerçekleştiriyor. Yarı finalde yarışanlar Atakan, Ogeday ve Seda. 3 tane yarışmacı yarışıyorlar. Bugün bir yarışmacı Survivor hayalinden veda edecek. Sizce Survivor'dan veda edecek kişi kim olur? Düşüncelerinizi bekliyorum. Şu anda yani Atakan, Seda, Ogeday 3 tane yarışmacıdan bir tane yarışmacı potadan çıktı, kendini kurtardı. Şu anda oyun iki yarışmacı arasında geçiyor. Bu iki yarışmacı kim elenecek, kim kazanacak? Finale gidecek isim ve isimler kimler olacak? Survivor'dan bu akşam veda edecek kişi kim olacak sizce? Şu anda Ogeday potadan çıkmış durumda arkadaşlar. Survivor canlı yayın yaparak şu anda Survivor oynamaktadır ve yarışmacılar yarışmaktadır. Ogeday potadan çıkmış durumda, kendini kurtarmış durumda şu anda. Yani Ogeday bu akşam elenmeyecek isim olacağını artık bilebilirsiniz. Ben size açık ve net söylüyorum yani. Survivor'dan Ogeday bu akşam veda etmeyecek. Veda edecek isimler kimler? Atakan mı, Seda mı diye bana soracak olursanız ben vallahi söyleyeceğim kişi belli. Atakan derim. Yani görünüş o ki Atakan Survivor'dan bu akşam veda eden isim olacak. Ben size şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Sonra demeyin dememiştin diye. Ben hep önceden söylerim. Çünkü artık haliyle Survivor yorumcusuyuz yani, anlatabildim mi? Bu nedenle kimin nasıl yarışacağını, nasıl yarıştığını az çok biliyoruz. Bu nedenle bizim tahminlerimiz de kolay kolay boş çıkmıyor zaten. Ha çok değişik bir şey olursa, hani beklenmedik bir durum olursa o zaman yanılabiliyoruz. Yoksa genelde bizim söylediğimiz her şey doğru çıkıyor, çıkmaktadır. Evet, bu akşam veda edecek isimlerden Atakan mı Seda mı diye sorduk. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben belli Atakan diyorum. Survivor'dan veda edecek. Arkadaşlar, yorum yapmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımızı, videolarımızı hepsini paylaşın. Instagram'da da bizi takip edin. Bu arada ben İbrahim Öztekin. Ülke olarak da Türkiye, bir de Azerbaycan'da da çok izleniyor bizim kanal. Aynı zamanda Azerbaycan'da selamlarımız olsun. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. 3 ülkede çok izleniyoruz. Türkiye, Azerbaycan ve Almanya. Almanya'ya da saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.